bir dokuz yani bir Eylül iki bin on üç tarihinden itibaren e-fatura ve e-deftere geçiş süresi başlıyor. Bu iki bin on üç yılı içerisinde gerekli hazırlıklar yaparak iki bin on dört tarihinden itibaren hangi mükelleflerin ve hangi gerçek usulde sahip şirketlerin e-fatura ve e-deftere geçecekleriyle ilgili bir bilgilendirmede bulunmak istiyorum. Bugüne kadar kağıt üzerinde işlem gören tüm muhasebe kayıtları kademeli olarak elektronik ortama geçiyor. E-fatura, e-defter uygulamaları aşağıdaki özelliklere sahip mükellefler bir dokuz iki bin on üç tarihine kadar Gelir İdaresi Başkanlığı'na yazılı olarak başvurarak otuz bir on iki iki bin on üç tarihine kadar e-fatura uygulamalarına geçmek ve iki bin on dört tarihinden itibaren de e-defter ve e-fatura tutmak zorundadır. Bunlar kimlerdir? Yani e-fatura ve e-defter uygulamalarını başlatacak olan e, mükellefler kimlerdir? bir. dört on iki iki bin on üç tarihli ve beş bin on beş sayılı Petrol Yasası Kanunu'nun kapsamında madeni yağ lisansına sahip olanlar, bu madeni yağ lisansına sahip olanlar listesi Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu'nun internet sayfasında bulunmaktadır. Bunlar ile bunlardan iki bin on bir takvim yılında mal alan mükelleflerden otuz bir on iki iki bin on bir tarihi itibariyle asgari yirmi beş milyon T L brüt satış hasılatına ve ciroya, ciroya sahip olanlar.